Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yayla çorbası tarifi paylaşacağım. Bunun için malzemelerim iki yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Bu terbiyesi için bir yemek kaşığı dolusu nanem, bunlar en üstte dökülecek. Bunun dışında bir çay bardağı pirincim var. İstediğiniz pirinci kullanabilirsiniz. bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı dolu dolu un, bir tatlı kaşığı tuz ve iki su bardağı yoğurdum var arkadaşlar. Bir de alabildiği kadar su kullanacağız. Yapımına başlıyorum. Öncelikle pirincimi yıkayıp bir tencerede üzerine üç dört su bardağı su ekleyerek pişireceğim. Pirincimi güzelce yıkadım. Üzerine de gördüğünüz gibi üç üç buçuk su bardağı kadar su ekledim. Suyun miktarı çok önemli değil çünkü sonradan da su ekleyeceğiniz için. Pirinçlerimin haşlanmasını bekliyorum. Sonrasında da yoğurtlu terbiyesini hazırlayacağım arkadaşlar. Yoğurt, eğer süzme yoğurt kullanırsanız daha iyi olur ama süzme yoğurt kullandığınız takdirde yoğurt miktarını azaltmanız gerekir. Bir su bardağı yeterli gelir süzme yoğurt kullanırsanız. Ben normal yoğurt kullandığım için iki su bardağı yoğurt kullanacağım. Pirinçlerimiz kaynamaya devam ediyor. Bu arada terbiyesini hazırlayalım. Öncelikle yoğurdumuzu ve bir yumurta sarımızı şöyle güzelce büyükçe bir kaba alıyoruz. İçine de unumuzu koyup çok güzel bir şekilde çırpalım. Hiç pütür kalmayacak şekilde çırpalım. Ardından çorbamıza ekleyeceğiz. Şöyle pirinçlerimiz haşlandı. Aldık. Bir süre bekletip hafif ılıtırsanız iyi olur ama ben ılıtmadan da yapabilirim. Şöyle suyunda yavaş yavaş, çok yavaş bir şekilde yoğurtlu karışımı hem karıştırıyorum hem de bir yandan suyunu ekliyorum. Bunu yoğurdun parçalanmaması için yapıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yoğurdun parçalanmaması ve yumurtanın içinde pişmemesi için yapıyoruz. Bu çok önemli. Bolca böyle sulandıracağız. İyice ılıyınca yoğurtlu karışımımız çorbamızın üstüne döküp bir taşımda bu şekilde kaynatacağız. Sonrasında terbiyesini yapıp servise sunacağız. Şöyle suyunu koyduk. Güzelce parçalanmadan şöyle tenceremizin üstüne dökeceğiz şimdi arkadaşlar. Yine karıştırarak yapalım. Çünkü dediğim gibi parçalanmasını istemiyoruz. Şöyle karıştırarak yavaş yavaş dökelim.
Şöyle kontrol edin daha sonrasında. Eğer çok koyuysa biraz daha su ekleyebiliriz. Koyu değilse de ocağa alıp bir taşım daha kaynatıp altını kapatacağız. Ben biraz daha su ekleyeceğim. Normal soğuk su ekleyeceğim. Çok önemli değil. Soğuk veya sıcak olabilir ama dediğim gibi sadece çok dikkat etmemiz gereken yavaş yavaş eklemek. Çünkü yoğurdun parçalanmasını, yumurtanın kesilmesini istemiyorum. Bu şekilde ocağa alıp şöyle bir taşım daha kaynatacağım. Sonra terbiyesine geçeceğim. Çorbamız şöyle bir taşım kaynadı. Yoğurduyla birlikte de gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi içine tuzunu alıp kenara alıyorum. Sonra terbiyesine geçiyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Sonrasında terbiyesine geçeceğim. Terbiyesi için de iki yemek kaşığı tereyağı. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz ama tereyağının tadını bence vermiyor sıvı yağ. Güzelce eritip içine nanemi koyup en son üzerine dökeceğim çorbamı. Tereyağımız güzelce kızdı. Şimdi içine naneyi atıyoruz. Naneyi çok kaynatmayalım arkadaşlar. Şöyle bir sefer döndükten sonra tamamdır. Kenara alacağım. Çorbamı yine ocağa alıyorum. Nanemi içine ekleyip şöyle bir çevirip kapatıyorum altını. on dakikada hazırlayabileceğiniz mis gibi bir çorba. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim.